Hem okudum hem de yazdım. Yalan dünya senden bezdim. Gelin öncelikle bu türkümüzün hikayesine bir bakalım. Çorum köylerinin birinde Hatice diye bir kız yaşarmış. Köyün fakir ailelerinden birinin kızı olan Hatice'nin çocukluğu yokluk ve darlık içinde geçmiş. Hatice rençberlik eden ailesine koyun, davar güderek yardım edermiş. 15 yaşına geldiğinde acı bir tren kazası sonucu anne ve babasını kaybedince köyün ağalarından Eşref Ağa'nın çiftliğine ırgat olarak gitmiş. Gel zaman, git zaman ağanın öteki ırgatlarından İsmail'e sevdalanmış. Kara sevda derler buna, ferman dinler mi hiç? İsmail ile Hatice evlenmeye karar vermiş. İsmail gidip derdini ağaya açmış. Ağam, bizi evlendir, kulun kölen oluruz demiş. Sözü uzatmayalım. Ağa bu iki genci evlendirmiş. Günler, aylar, hatta yıllar geçmiş. Hatice ile İsmail'in çocukları olmamış. Hocaya gitmişler, okutup üfletmişler fakat nafile. Nihayet tam 7 yıl sonra bir çocukları olmuş İsmail ile Hatice'nin. Mutluluktan deliye dönmüşler. Küçük çocuğun adını Mehmet koymuşlar. Gel gelelim kara talih gülmedi mi insanın yüzüne? Öyle gülmez gidermiş. Bir gece Mehmet aniden hastalanıp ölmüş ve olanlar olmuş. Bir kez daha kararmış dünyaları Hatice ile İsmail'in. 15 günlük yavrusun beşikte cansız yatarken Hatice gelin gözyaşları içinde bu türküyü yakmış. Hem okudum hem de yazdım, yalan dünya senden bezdim of of. Hem okudum hem de yazdım, yalan dünya senden bezdim of of. Dağlar otağını gezdim, yiğit yavru bulunur mu?
Dağlar otağını gezdim, yiğit yavru bulunur mu? El yazıya, el yazıya, duman çökmüş çöl yazıya vay. El yazıya, el yazıya, duman çökmüş çöl yazıya vay. Kurban olam, kurban olam, beşikte yatan kuzuya vay. Kurban olam, kurban olam, beşikte yatan kuzuya vay. El veriyor, el veriyor, orta direk bel veriyor vay. El veriyor, el veriyor, orta direk bel veriyor vay. Döndüm baktım sağ yanıma, Mehmet'im de can veriyor vay. Döndüm baktım sağ yanıma, Mehmet'im de can veriyor vay.